Ay nerede ya? Yakalayamıyorum ya.
Oy.
Ya çok...
Amcası
Ay.
Allah Allah.
burnuna ne oldu burnuna?
<laughs> Anne koltuğu biraz çeksene.
Ay.
İleriye, öne.
Koş koş koş.
Tamam.
Geldi mi geldi mi geldi mi geldi mi? Yakalayamaz, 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 yakalayamaz.
Tamam anne. Ay nerede? Nerede?
Burada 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 burada.
Nerede? Nerede?
Burada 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 burada. Burada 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 burada.
Allah'ım çok...
Ay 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 ay, kim kimi kovalıyor ya? <laughs> Ah, sen beni kovala diyor. Kaç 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 kaç. Bulu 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 bulu. Bulu bulu bulu. Arya böyle yap, Arya böyle yap, Arya. Sen beni yakalayamazsın de. Yakalayam. Ay yakaladı.
Yakaladı.
Ya yakaladı be. Öf be. Öf.
<laughs>
Öf. Ya kaç kaç, babaanneye kaç, babaanneye kaç, babaanneye kaç. Babaanneye kaç, bulamazsın seni, bulamazsın, bulamazsın, <laughs> bulamazsın.
Yorulacak şimdi, yorulacak.
Bulamazsın. Kaç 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 kaç.
Aa, yakalayamadım
Ama. Ya
Çaktım,
ya.
yakalayamadı ya.
tuttum be.
Evet.
Bak balık
Ha, bak balık.
Aa balık.
babası, bak bak balık balık.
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 Büyük balık. Büyük balık.
Arya bu ne?
Evet, büyük balık.
Köpek balığı mı?
He, balıkları görüyor musun?
Beyaz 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 balina mı?
Aa, pembe balık.
Ahtapot. Yunus'la ahtapot Arya.